Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Assassin's Creed Identity'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölümü çok beğendiniz arkadaşlar. Biz de gerçekten çok çok teşekkür ederim. Serimiz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. En son bölümde burada kalmıştık arkadaşlar. İtalya bölümünde Hell's, Hell's Blood, yani Hell, Hell'in kanı diye bölümünde oynamıştık. Yani bu bölümde kaldık. Kaldığımız yerden İtalya, İtalya'dan devam ediyoruz. Yani İtalya, İtalya'da devam ediyoruz. Bir önceki bölümde, şu ilk bölümde burayı oynamıştık. Şimdi bu bölümde bunu oynamaya çalışacağız arkadaşlar. İlk bölüm, yani ilk bölümün, e, ilk bölümün sonunda buraya geçememiştik. Şimdi geçeceğiz, geçmeye çalışacağız. Daha fazla e, Assassin's Creed Identity'nin gelmiş istiyorsanız ve bu arada, bu arada ilk bölüm izlemediyseniz sağ üstte koyuyorum arkadaşlar. İlk bölüm gerçekten çok iyi izlendi ve çok iyi bir like aldı arkadaşlar. Biz de gerçekten çok çok teşekkür ederim. Size gerçekten çok sevmişsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz maceramıza. Assassin'lerin doğuşuna ve macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde İtalya'dan başlamıştık. Yani Floransa'da başlamıştık. Şimdi maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Evet. Yine Monteriggioni'deyiz. Aynı yerdeyiz yine. Şu tarafa doğru gitmeye çalışacağız. Evet. Yapmamız gereken seni bir şey yapalım. Tamam, bunu aldık. Şu ileride de birkaç düşmanlar var. Onlarla halledersek yok. Samana girdik, dur. Şuradan hemen devam edelim. Düşmanları alt etmeye çalışacağız. Sen kime sıktın zannediyorsun ha? Sen kime sıktın zannediyorsun? Terbiyesiz herif. Devam edelim. Şurada bir düşmanımız var. Lan sen kime sıktın zannediyorsun ha? Allah Allah. Adama bak. Yukarıda da... Aa, dur. Dur. Seni alt edeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Of. Vallahi bir ileri daha vurdum ha. Şimdi başka yukarı çıkalım bir. Alaka. İleride sanki bir ileri vardı ha. Yukarı çıkalım bir. Heh, şurada bir ileri var. Oo! Yaktım yerleri. <laughs> Yerledim. Şurada da bir iyisi var. Hoppa. Heh.
Bir dakika. Şuradan çıkabilir miyim acaba? Hmm. Yok. Buraya da gidilmez ya. Bir dakika, bir dakika. Şuradan yukarı çıkalım bir. Hadi. Aa, süper. Yukarı çıktık. Hoppa. Ha, burada adamlar olması gerekiyor. Aa, bir dakika. Yukarıda. Gördüm onu. Hoppa. Hemen alt ettim. Zıpla. Buradan geçilmiyor değil mi? Yok. Şuradan yukarı çıkalım. Ha dur bir dakika. İleride sanki birileri var. Hoppa. Ya, sen kime sıktın zannediyorsun ha? Allah Allah. Hemen şöyle bir çıkalım. Abi dakika. Adam var burada. Aa. Böylelikle kendimize bir şeyler yapabiliyoruz, dur. Gel bakayım sen buraya. Düşmanları alt etmeye çalışacağız. Şuradan bir çıkalım bakalım. Hoppa. Orada bir şey var. Yanlış yere mi indik? Hop.
Bak kime sıktın zannediyorsun ha? Hop. Ya, seni var ya.
Vah. Hop.
Lan.
Ah. Bir dakika, burada da var birileri. Hoppa.
Ah. Ya bak yine aynı şey oluyor. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Gel bakayım sen buraya.
Başka var mı? Yoksa bitti mi? Hadi şurada da birileri var. Bir dakika çık. Hı. Hadi bakalım.
Ah. Ya. Şunu. Ah.
Sen kime sıktın zannediyorsun ha? Ha, onun içeriden de şey yapabiliyormuşuz. Hoppa.
Ya bırak. Hadi. Hadi.
Güzel. Dur bakalım başka adamlar var mı? Hı. Şu ileride sanki var ya, bir dakika. Hı. Kaçık. Hoppa.
Dur. Gel bakayım buraya sen.
Heh.
Kime sıktın zannediyorsun?
Ha? Bir başka var mı? Ha.
Ya oğlum sen kime sıktın zannediyorsun ha? Ne vuruyorsun bana buna? Ha? Ha. Gelin bakayım siz buraya.
Gelin bakayım. Hmm. Dur. Şuradan bir haritaya bakabiliyor muyuz ya? Ne bakayım sen buraya? Ha. Bir dakika. İlerideydi galiba bir şey. Kırmızı olan yer ileride. Hı. Aa, süper. Nasıl gitmemiz gereken orasıymış. Bir dakika.
Öyle ben bir seni alt edeceğim.
Ah, işte budur.
Geliyor musunuz ya? Geliyor mu? Geliyor musunuz? Tamam, yukarı çık. Heh. Süper. İşte budur. Adamlar direkt olarak bulduk. Başka var mı diye bakıyorum. Ben şurada da bir tane varmış. Hemen oradan da halledelim. Allah, aşağı düştüm. Dur, oradan nasıl çıkacağız? Yani yerine çıkalım. Animus diyor, bir dakika. Animus cihazından bahsediyormuş bu. Ya buradan nasıl çıkacağız? Hadi ya, çıkamıyoruz buradan. Bir dakika, şuradan bir çıkalım. Oradan da adamlar vardı sanki. Heh, çıktık. Hadi. Çık bakalım. Assassin. <laughs> Arkadaşlar bir ara hatırlıyor musunuz? Kanalımın ilk serisi Assassin's Creed Bloodlines'ta gerçek bir assassin olmuştum. O videoyu herhalde görmüşsünüzdür. Hoppa! İşte seni öldürdüm. İşte seni öldürdüm be. Bir dakika. Bir dakika şuradan. Allah! Süper. Ne? Ya sen kime vurdun zannediyorsun ha? Kime vurdun zannediyorsun? Ya. Ha. Bakalım başka bir şey var mı? Bir şey yok herhalde ya. Bakalım. Adamlar kaldı mı da? Var mı? Evet. Görevimiz bitti demek oluyor bu. Animus'a geri dönelim hemen. Görevimizi de bitirdik arkadaşlar. Güzel oldu. Ya adamlara direkt olarak vurma şeyi süperdi ya. Evet, yeni assassin'imiz açıldı. Hemen buradan bakalım. Inventory'den şunu yükseltelim bakalım. Oo. Yeni assassin'imiz bayağı iyiymiş yani ya.
Evet, buradan da bakalım. Evet, şu train diyelim. Okey. Evet. Hemen buradan dönelim. Campaign modundan. Evet. Bu bölümümüz de bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölümde arkadaşlar bu görevi oynayacağız arkadaşlar. Vengeful gözleri diye. Bu, bunu oynayacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, daha fazla e, Assassin's Creed Identity'nin yapısı sosuna kalmayı bir önceki ilk bölüm izlemediyseniz subscribe bize kalmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Güzel bir like patlaması istiyorum sizden bu bölümde.